Evet, herkese tekrardan merhaba. Bugün bir önceki çekmiş olduğum Bu Dünyanın Tanrısı Tamamıyla İnsanın Kendisidir adlı videonun ikinci bölümü. Bu konu üzerinde sizlere yapmış olduğum açıklamada sizlere gayet aydınlatmış olacak. Buna kesinlikle <laughs> inanabilirsiniz. Bakın, şimdi dediğim gibi bu dünyayı yöneten insanın ta kendisidir. Yani Tanrı'dır. Peki insanın kaç tane tanrısı vardır? İki. İki tane tanrı vardır. Bir de bunun nötr olayı var. Onlar daha başka. İnsan ya pozitiftir ya da negatiftir. İnsan ya acıdan beslenir ya da mutluluktan beslenir. Peki acıdan beslenen kişinin tanrısı öfkedir. Her şeye öfkelenir, her şeye bağırır, her şeye isyan eder. Peki biz bunu nasıl anlayabiliyoruz? Şimdi beynimiz günün belli ölçek saatlerinde ya da özellikle akşamları ödül sistemine geçer. Kendini ödüllendirmek ister. Bunu gün içinde de gün sonunda da devamlı yapar. Kişi acıdan besleniyorsa, arabesk hayat yaşıyorsa, duygusal takılıyorsa, vücut buna bağımlı olduğu için bu kimyasala ihtiyacı vardır. Yani strese. Stresten ötürü o kortizol hormonları çalıştığı zaman o salgıdan kaynaklı kişi strese gider ve psikolojisi bozulur. Bunu bilmeyerek zaten yaparsınız. Bilerek zaten yapamazsınız. Kimse bile bile kendine zarar vermek istemez. Siz beslenme sistemini acı üzerine yoğunlaştırdığınız için, bakın etrafınıza çok dikkat edin. Kişi dedikodu peşinde koşar. Böyle devamlı acıdan beslenecek ya, insanların dramatik hayatından. Bu sistem de böyledir. Size sunmuş oldukları kapitalizm sistem de sizlerin acılarından beslendiği için onların beslenme sistemi de böyledir. Onlar varlıklarına varlık katar, siz olduğunuz yerde saymaya devam edersiniz. Beynimiz ödül sistemine çalıştırır kendini. Mesela şöyle örnek vereceğim gene. Sabahları kalktığınızda kahvaltılarınızın çok fazla ayırt etmezsiniz. Hemen hemen her gün hepimiz aynı çeşit üzerine kahvaltılar yaparız. Çoğunlukla da yadırgamayız. Ama akşam olduğu zaman bizim beynimiz ödül sistemine geçiyor. Diyor ki beni artık ödüllendir. Ödül sistemine geçtiği için her gün aynı yemeği yemek istemiyorsunuz. Sabahleyin kahvaltıdaki çeşidi ayırt etmemenizdeki özellik, bizim beynimiz güne başladığında bunu enerji olarak görüyor. Bir görev gibi. Hani ben bunu yemem lazım, işlerim var, işe gideceğim gibi buna benzer şeyler. Ama akşam olduğu zaman ödül istiyor sizden.
Kendi sorunu olmasa bile bir başkalarının sorunlarıyla o kadar ilgili ve alakadar olur ki olmadık konular üzerinde hakimlik yapmaya başlar. Sanki o olayı kendisi yaşıyormuş gibi, vay ben olsam şöyle derdim, ben olsam böyle yapardım. Çünkü beslenmesini seçmiş. Devamlı acıdan besleniyor. Devamlı öfkeden besleniyor. İşte onun tanrısı burası. Peki bu kişiye bir şey katar mı? Maalesef katmaz. Bir de pozitif dediğimiz alan. Kişi endorfin ve dopaminden beslenmesi lazım. Çünkü sizlerin sağlıklı bir hayat yaşaması için tanrınızı iyi seçmeniz lazım. Öfke olmayacak mı yeri geldiğinde? Tabii ki olacak ama kontrollü öfke. Endorfin ve dopaminden, pozitif alandan besleneceksiniz. Tanrınızı seçmiş olacaksınız. Yaşam kalitenizi değiştirdiğinizde dinlediğiniz müzikler, hareketli müzikler, işte hayatın renklerini görebilmek, işte meditasyon yaptığınızda bu dünyadan çıkabilmeniz lazım. Öyle bazı konular ha deyince olmaz. Öyle isteği bırakmak değil, onun hedefine doğru gitmeniz lazım ki pozitif alana geçin. Burada yaşam var. Yani bu enerjiyi, bu yaşamı hissedin. Nereden beslendiğinize çok iyi dikkat edin. Kendinizi analiz edin ya. Ben acaba nereden besleniyorum? Kişi çok iyi olabilir. Yani dışarıya karşı çok iyi olabilir, çok iyi niyetli olabilir ama acaba bunun beslenme sistemi ne? Acaba ya da sen hangi beslenme sistemiyle kendini mutlu edebiliyorsun? İhtiyaçlarını temel kimyasal bizim kendi vücudumuzun salgıladıkları alışkanlıklarımız ve bu alışkanlıklara göre tavırlarımız ve karakterimiz bizi yarına hazırlayan durumlar, bugün yaşadıklarımızı yarın aktarıyoruz zaten. O yüzden nereden beslendiğinize dikkat edin. Olaylara karşı nötr kaldığınızda, dışarıdan izlediğinizde neyi seçeceğinizi çok iyi anlarsınız. Ama her olaya böyle kendinizle alakalı sanki sorunluymuş gibi her şeye atlarsanız o yüzden sizlerin istekleri olmaz. Çünkü beslenme sisteminiz yanlış. O yüzden neye inanıyorsanız sizin tanrınız odur. Acıdan beslenmek yerine olumlu yönde pozitif olarak kendinizi beslerseniz bir, kolay kolay artık hastalanmazsınız. 2, evrenin daima size hizmet ettiğini görürsünüz. 3, devamlı vücudunuz yeniler.
4. Kendi yaşlılığınızı, biyolojik saatinizi bile artık yavaş yavaş durdurursunuz. Yani yaşlanmanızı azaltırsınız. Orada dışarıda eczanelerde satılan işte kişiler yaşlandıktan sonra kolajendi galiba, evet. Böyle bir ilaç, hani hap, vitamin, kimyasal, bunları takviye olarak insanlara satıyorlar. Peki neden? Vücut gençleşmediği için. Hücreler ağır ağır artık kendini yenilemeye başladığı için yetmiyor. Peki ne oluyor? Bu kapitalizm sistem sizlere dışarıdan takviye, kolajen satıyorlar. O yüzden nereye bağlı olduğunuzu çok iyi seçimleyin. İstediğiniz kadar iyi olun. Pozitif olarak bu alanda yaşayamadığınız sürece, gitgeller yaşadığınız sürece, tutarsız olduğunuz sürece maalesef hep acıdan beslenirsiniz. Dışarıdaki dünyayı değiştirmek için içeride kendinizi değiştirmeniz lazım. İçeride kendinizi değiştirdiğiniz zaman dışarıdaki dünya buna değişmeye mahkumdur. Sizin titreşiminiz, sizlerin frekansınız çok değerli. Sizler insan değilsiniz, insan ötesi bir varlıksınız. Hayatta bedenleriniz bir şey yapmakla sınırlı kalabilir. Ama ruhumuz, evren, enerji dediğimiz kavram sınırsızdır. Güzelce isteyip ihtiyacınızı frekansa çevirdiğinizde, kendinizle ilgili olumlama çalışmaları yaptığınızda, geçmiş kayıtlarınızı sildiğinizde, silemediğinizde, zaten eğitimi bu yüzden sizlere tavsiye ediyorum. Çünkü sizlere kendinizi hediye edip armağan etmem lazım ki sizler de sizden sonraki toplumlara, özellikle çocuklarınıza çok iyi bir dünya bırakmanız lazım. O yüzden hangi tanrıdasın? Negatif mi, pozitif mi? Hangi enerjiden besleniyorsun? Bunlara çok iyi dikkat edin. Bunları oluşturduğumuzda, beslenmelerimizi doğru bir şekilde yaptığımızda pozitif alana geçerseniz, bu demek değildir işte her şeyi seveceğiz, tabii ki seveceğiz ama gözümüz açık seveceğiz. Öyle gözü kapalı, işte her şeyi affet, her şeyi sev, hakkını arama, öyle değil. Her duygumuzu kontrol etmemiz lazım. Öfkemizi, sevgimizi, sevgi yüksek enerji, öfke de yüksek enerji. Şimdi sen sevgi enerjisini doğru kullanmazsan ne olur? Önüne geleni seversin.
Açlık duyduğun duyguları dışarıdan tamamlamaya çalışırsın. Öfke de böyle. Yersiz yere her şeye fazla sinirlenirsen, her şeye fazla öfke duyarsan toplumda sözün dahi geçmez. Niye geçmez? Bu gene bağırıyor, bu gene konuşuyor. Konuştuğumuz dil Türkçe ama frekanslarımız üzerine insanların üzerlerinde üstünlük sağlayabiliriz. Sistem böyle çalışır. Ne konuştuğunuzu da karşı tarafa anlatmanız için her şeyi kontrollü gitmeniz lazım. Sevmenin de ölçüsü olması lazım, öfkenin de ölçüsü olması lazım. Ölçüyü bilmezsen beslenme sistemini yanlış yaparsın. Sorunlarımız, problemlerimiz illaki olacak. İnsanız ya. Olmaz diye bir şey yok. Mutlaka olacak yani. Ama o problemlerden çözüm üretip aldığınız derse bakacaksınız. Sizler mükemmel bir varlıksınız ya. Baksanıza etrafınıza. Şekil verdiğiniz şeylere bakın. Yarattığınız şeylere bakın. Sizleri kim küçük görüyorsa bilin ki o sizin üzerinizden beslenen mahlukatlardır. Onlara yem olmayın. Kendi yolculuğunuzu, kendi dünyanızın tanrısı olduğunu fark edin. Gece yattığınızda yarının niyetiyle başlayın ve olduğu olarak bakın. Bunlar yavaş yavaş olur. Yani ilerledikçe. Bir kişi nasıl olsa ehliyet aldığı zaman bir anda usta şoför olamıyorsa eğitim alması lazım. Sizlerin de öyle. Kendi eğitiminizden kaçmayın. Olur olmadık kapılara da gitmeyin. Yani bir sürü şeyler çıkmış. Bir sürü inançların içerisinde bir sürü kavramlar var. Daha bilemediğiniz bir sürü şeyler var, sizle paylaşacağım. O yüzden insanların doğrusuna değil, buraya, bu kata, bu gerçekçiliğe varın. Dünyada her şeyi silersiniz. İnsanları, bütün canlıları bile yok edersiniz. Ama enerjiyi asla yok edemezsiniz. O yüzden gözünüz açık olsun. Beslenme sisteminize iyi bakın. Bunlar değişir. Dediğim gibi hangi tanrı senin tanrın, kendini iyi izle. Nereden besleniyorsun? Görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur.